Aile sağlığı merkezlerinde %10 civarında bir ebe hemşire ATT eksiği vardı. Bu yönetmelik bu oranı artıracak çünkü aile sağlığı çalışanların kayıpları çok daha fazla bu yönetmelikle birlikte. Yani kendi görev tanımımızın dışındaki işlerden performans ödemesine tabi tutuluyor olmak, taban ücretlerimizin çok düşük olması, ödeme katsayılarının çok düşük olması. Mesela doktorun ödeme katsayısı 6 ile çarpılırken taban ücreti bizim 1,5 ile çarpılıyor. Bu da çok büyük bir ücret uçurum, aradaki uçuruma sebep oluyor. Birinci basamağın temel görevi bağışıklama, koruyucu hizmetler. Şu anda sekteye uğrayan bir tarafı var. Aile sağlığı merkezlerinde birçok aşıya artık neredeyse ulaşamaz hale geldik. Aile sağlığı merkezlerinde hepatit B, tetanoz aşısı gibi birçok aşıda sıkıntı var. Ve biz bu aşıları, halkın sağlığını da korumak bizim birinci görevimiz. Önceliklerini belirleyerek yani neredeyse aşılara takla attırır hale geldik. Yani bu da bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi. Sağlıkla dönüşüm programıyla birlikte işte 2008'de aile hekimliklerine geçildiğinden itibaren ebe, hemşire, çevre sağlığı teknisyeni, tıbbi sekreter, laborant gibi farklı farklı görev, yani mesleki alanların var olduğu bir sağlık ocağı sisteminden sadece bir hekim, bir de aile sağlığı elemanı demişlerdi üstelik o zamanlar. Şimdi aile sağlığı çalışanına çevirdikleri ama tüm iş yükünü tek bir kişiye yükledikleri bir sisteme geçildi. Bizim taleplerimizden birisi de bu. Kendi görev, yani mesleki görev tanımımın içerisindeki işleri yapıyor olmak ve bu kendi görev sorumluluğumdaki işlerden ücretlendiriliyor olmayı talep ediyoruz aile sağlığı çalışanları. Tek bir ebenin yetmediğini, her aile hekimliği biriminde bir ebe, bir hemşirenin istihdam edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ama tabii ki bu ücretlendirmelerle değil, daha insanca yaşayabilir, tek kalemde ödenecek, emekliliğimize de yansıyacak bir ücretlendirme sistemine geçilmesini talep ediyoruz.
Lisans mezunu ebeyim ben. Fakat kendi aramızda bile maaş farklılıkları var. Biz hasta sayısına dayalı maaş istemiyoruz. Çünkü 40 bin alan arkadaşımız da var, 50 bin alan arkadaşımız da var. Kendi içimizde bile bir sürü farklılıklar var. Yani hekimin muayene sayısına göre maaş alıyoruz. Hekim izne gittiğinde maaşımız düşüyor. İzne çıktığımızda işte ya bir yakınınız ölüyor. Bu hiçbir meslekte yok mesela. Yani yasal iznimiz var ama yerimize bakacak olan bir arkadaşımız yoksa yine maaşımız kesiliyor. Yani bir kadın düşük yaptığında ya da yakın annesinin babasının çocuğunu kaybettiğinde yani maaşım ne kadar kesilecek diye mi düşünmesi gerekiyor? Bu bir tek bizim sektörde var maalesef. Aile hekimliği sisteminde var. Yani o yüzden biz aslında fazla bir şey istemiyoruz. Sadece hakkımız olanı istiyoruz. Yani nüfusa dayalı değil, Koruyucu hizmette verdiğimiz emeğin hakkını istiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz yani. Nüfuslarımız çok yüksek. Bizden mesela şu an kronik hasta takibi isteniyor ya. Ama bu kadar yüksek nüfuslarda bunu yapabilmek mümkün değil. Yani günde 90 poliklinik yaparken aynı zamanda içeriye giren hastanın 3 dakikada her şeyine bakamayız yani. Hem tansiyonuna bak, hem işte bütün verilerini topla, anamnezini al. Dışarıdaki hastalar bizde kavga ediyorlar. Diyor ki hasta içeride ameliyat mı yapıyorsunuz diyor. Yani hani 10 dakika bile ayıramıyorsun. Hani randevulu sistem olsa günde 40-50 hasta baksak tabii ki de istenileni yaparız. 3 gün eylem yaptığım için 5600 lira maaşım kesildi. Biz bunun kesilmesini istemiyoruz ve yasal olduğunu düşünmüyoruz. Bizden savunma bile alınmadı ya. Yani savunma dahi alınmadan direkt maaşımız kesildi. Yani bizi parayla tehdit ediyorlar ama biz yani buna şey değiliz. Son 6 ayda gelmeyen diye dünyanın hiçbir yerinde bir şey yok mesela. Benim eşim sağlıklı bir adam. Niye gelsin ya 6 ayda bir aile hekimliğine? Ve gelmiyor diye benim %20 maaşımı kesmekle beni tehdit ediyor. Yani böyle bir uygulama hiçbir yerde yok. Biz de bunu kabul etmiyoruz.